Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte böyle benim bir hesabım vardı. Tomar 753 diye. Ben bu hesabı kullanmıyordum. 254 kupa yaptım. Ve efsaneviler geldiği için ben bunu Gmail'lerimin arasına koydum bu hesabı. Yani bir hesabım daha var. Onu da gösteririm istiyorsanız. Yani Sarmaşık Belle geldi onda da, Sarmaşık Belle. Bu hesabımda çok özel bir şey çıktı. Şimdi size gösteriyorum. Çok güzel bir şey çıktı. Şurada Crow var. Crow'u çıkardım ben. Maisie'yi de çıkardım. Maisie güzel ama yani Crow'u çıkarmak zor bir şey farkındaysanız. Şunu da alalım hemen. <clears throat> 254 kupayım farkındaysanız. 254 kupa. Kulüp 400 kupada açılır. Ben kulüpler bile açık değil yani. Yani bunu açtık bir şekilde arkadaşlar. Hadi görüşürüz.